Sesimizi diliyoruz Rabbim.
İnşallah.
Selametle kavuştursun inşallah. İnşallah bulunanlar gibi kalmamışlar.
Ha, sağ getirsin, bir şey istiyorsa başım gözüm üzerine, ne istiyorsa vereceğim. Asla yani başka şeyler değil. Artık bu mesele nedir?
Eğer bir insan gelir derse ben kızı yemişse,
Maddi için kaçırmışsın, bir şey kazanmak istiyorsun, kendi günah değil, Allah'tan kork, yukarıda Allah var. Teslim et, ne istiyorsan vereyim.
yani hep haktan korkan insanlarız ya.
Rabbim kavuştursun inşallah. Rabbim sabır versin. Allah'a emanet olun. Süreç uzadıkça ister istemez hem yara derinleşiyor hem de e, böyle muğlak kalması ister istemez hem daha fazla can sıkıyor. Ailemiz burada, çocuğumuzun babası burada. Rabbim onlara sabır selamet versin. Bir an önce kavuştursun inşallah. Bulmalarını e, selametle onlara kavuşmasını diliyoruz Rabbimizden. Tabii şu anda çalışmalar bildiğimiz kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla devam ediyor. Yoğun bir çalışma var. E, ancak bulunamamış olması, hiçbir iz bulunmamış olması da bir sıkıntı. Bu sıkıntının inşallah bir an